29 Nisan Cumartesi günü öğleden sonrası Urla'dan Urla Enginar Festivali'nden herkese merhabalar. Arkadaşlar, enginarın tarihi İsa'dan çok öncelere kadar gidiyor. Yunan filozofu Theophrastus onun İtalya'da ve Sicilya'da yetiştirildiğinden bahsetmiş ilk. Enginarın yabani bir bitki olarak Kuzey Afrika'da ortaya çıktığı ve milattan önce 500 civarında İtalya'nın Sicilya kentinde tüketilmek üzere yetiştirildiğine inanılıyor. Enginarın Türkiye'ye gelişi ise 1492 yılında İspanya'dan kovulan Yahudiler aracılığıyla olmuş ve ilk olarak Ortaköy'de yetiştirilmiş.
Enginarlı kek.
Evet.
Enginarlı kek.
Para üstünüz
Ne kadar bu dilimi?
25 lira.
Böyle var.
Şimdi kuru soğan,
Kek mi?
Kek.
dereotu, bu senin para üstü.
Dolma var.
Dolma var. Çanak enginardan var.
Çanak enginar, enginar çanağı, bezelye havuç.
Hangisi? Ne kadar?
Bu da 30 lira.
30 lira. Diğerleri?
Enginar dolmamız 30 lira. Kekimiz enginarlı 25 lira. Enginarlı pilavımız var 30 lira. Tatlılarımız var, brownie'miz var.
Onlar da mı enginarlı?
Onlar enginarlı değil.
Onlar değil. Sadece
Onlar normal.
He, tamam.
şu üç ürün var. Hangisini tadalım ki?
Hangisinden alalım?
Aa, enginarlı kek çok güzel. Ben ama hepsinden tatmanızı öneririm.
Bana şey çanak alsana. Ya yok,
Bundan mı?
Şu enginar çanağımız bu.
çanak benim yiyebileceğim o yani.
Bir ikisini alalım. Ne kadar hepsi? Evet.
He? Bu sadece enginar çanağı. Oo. Harbiden iyiymiş ha.
Güzel mi? Beğendin mi?
İstiyor musun?
Ye sen.
Sana da ayırayım biraz. Çok güzel. Mükemmel valla. Yıkılıyor. Al bir parça.
Heh.
Evet, güzel.
Çanağın yarısı. Bu kaç paraydı?
Bu o, 30 lira o.
Vallahi çok iyi ama.
Kendime göre bir bayan arıyorum ama bulamıyorum.
Afiyet olsun.
Bence bundan sen de al bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi de enginarlı keki deniyoruz.
Böyle ekmek gibi yalnız ha.
Nasıl?
Benim damak zevkim değil ama güzel.
Değil mi? <laughs> Bir parça bana da ayır, ben de deneyeceğim. Beğenmedin mi?
Ekmek gibi, kek değil de ekmek gibi sanki. Enginarlı ekmek gibi yani.
Merak ettim şimdi.
Bak.
Kek gibi kokuyor.
Bak. Ekmek gibi geldi bana. Hani dilimlenmiş ekmek.
Şey, bir dereotlu poğaça oluyor ya.
Aynen.
Bana onu andırdı.
Aynen, dereotu da var içinde. Enginar da var. Otları karıştırmışlar.
Evet. Beğenmedik ama yuttum gene.
Ben de bilmiyorum nerede.
75. Buyur abla. 12,5, 15, 3 tane 50. Tane 15 yaptım bunu. Ablama verdim. Size de verebilirim. Evet.
10 tane 50 lira enginar. 10 tane 50 yaptık, haydi. Tane 5'te, tane 5'te haydi. Tane 5'te, tane 5 haydi. Abi kendin doldursana sen niye seçtiriyorsun abi? 5 lira enginar mı? Doldur kendin.
Bezelyeyi yarın yapacağım.
Tamam bak gel ablası gel arkasına.
Buyurun. Şunlar turşusu mu abi?
Hayır, onlar şey suyun içinde kararmaması için suyun içinde onu şey yaparken vakumluyorlar.
He, kararmaması için değil mi? Anladım. Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Kırılmadı da bulamadı.
Buyurun efendim.
Ne kadar abi enginarlı? Külah mı yapıyorsunuz?
30 lira baba. Öyle tabi top hesabı değil. Doyurucu 30 lira.
Anladım, alayım ben abi.
Vereyim baba.
<laughs> Enginarlı dondurma. Enginarın göbeğinden varmış içinde.
Sanki çiğ çiğ gibi geliyor değil mi Özgür ağza? Göbeği.
Pişirip de mi koyacaklar dondurmayı?
Olabilir.
Yani bence 30 lira.
Bir tane şeyi. Çok pahalı değil mi Özgür?
Vallahi 30 dedin abi.
Diyet gitti.
Normal dondurma gibi ya. Biraz Maraş dondurmasına benziyor. Arada enginar parçacıkları var. Öyle dedi yani. Bir parçacıklar var da. Güzel.
Beğendin mi?
Hı.
Göster bakalım nasıl bir şey gözüküyor.
Ne? Böyle bir şey anlaşılmıyor. Normal dondurma gibi görünüyor. Ne?
Şey değişikliği.